Herkese merhaba. Bugün Astra G kasa araçlar için yol bilgi ekranının ampullerinin nasıl değiştirildiğini sizlere anlatmaya çalışacağım. Yol bilgi ekranı bazen tamamen gidebiliyor. Yani hiçbir şekilde görüntü alamıyorsunuz. Eğer ki tamamen görüntü alamıyorsanız bunun sebebi ampuller olabilir. Yani başka sebepler de olabilir ama büyük ihtimalle ampullerdir. Pikselli gelen görüntüler ise ekran filmi ile ilgilidir. O ekran filminin tamir edilmesi gerekir. Ama tamamen görüntü almıyorsanız bu ampullerle ilgili olabilir. Şimdi ampullerin nasıl değiştirildiğini size anlatmaya çalışacağım. Daha önce konsol sökümünü anlattığım için konsol sökümü ile ilgili çok detaya girmeyeceğim. Konsol sökümünü izlersiniz. Ona göre yaparsınız. Zaten tork vidalarla şuranın altında iki tane vida var. O tork vidaları başta söküyorsunuz. Arkadaşlar, normalde siz aracınızdan yol bilgi ekranınızı bu şekilde direkt benim aldığım gibi alamazsınız. Bu şekilde sabit gelir. Arkasında onun yeşil tırnakları vardır. Yeşil tırnaklardan ayırmanız gerekiyor.
Bu araçta daha önce işlem gördüğü için buradaki tırnakları kırıldığı için biraz daha farklı vidayla sabitlenmiş durumda. O da kırılmış. Kırıldığı için direkt ben çıkardım. Fakat sizin araçlarınızda burayı tutan yeşil bir plastik var. O plastik ve aynı zamanda vidayla bağlantı yapılmıştı diye hatırlıyorum. O şekilde hatırlıyorum. Ona dikkat edersiniz yani sökerken. Direkt göğsü şu şekilde çekmeyin yani. Eğer ki yol bilgi ekranınızdan görüntü alamıyorsanız büyük ihtimalle ampulleriniz yanmıştır. Eğer ki pikselli ise bu muhtemelen ekranın bir filmi var. Ekrandan hatta anakarta giden bir film var. O film zarar görmüştür. Değişmesi gerekir. Ampullerin nasıl değiştiğini anlatacağım şimdi. Siz eğer ki yol bilgi ekranınızın ampullerini sökmek isterseniz ampulleriniz bu şekilde olacak. Burada gördüğünüz gibi olacak. Ve bu içerisinde gördüğünüz dipsiz T5 ampul şu şekilde çıkıyor. Ve bu T5 dipsiz ampulü değiştiriyorsunuz. Yenisini buraya takıyorsunuz. Sonra da yol bilgi ekranınızın arkasına takıyorsunuz. Şimdi benimkinde farklı tabi. Bu araçta biraz daha farklı. Hemen onu da göstereceğim. Kontağı kapatıyorum. Hemen arkada bir tane şu şekilde soket var. Bu soketin üstünde bir hafif çıkıntı var. O çıkıntıya baskı yapıp aynı zamanda şuradaki mandalı ittirdiğiniz zaman, burada çok dikkatli olmalısınız. Soket bu şekilde çıkıyor. Ve arkasında iki adet şöyle gördüğünüz gibi ampul düğü görünüyor. Dediğim gibi sizin araçlarınızda, yani orijinal araçlarda, daha önce değişmemiş olan araçlarda göreceğiniz ampul budur. Dediğim gibi değiştireceksiniz. Eğer ki renk değiştirmek isterseniz, ampullerinizin rengini değiştirmek isterseniz, mavi veya kırmızı veya farklı bir renk isterseniz şu şekilde çıkarıyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz piyasada, internette bulabileceğiniz satılan şu şekilde ampuller var. Tabi söktüğünüz bu duya da yerleşebilir bu. Hemen onu da göstereyim. Hemen buradan söküyorum diğerinden.
Gördüğünüz gibi bu şekilde oturtuyorsunuz. Oturttuktan sonra tekrar yerine yerleştirip çeviriyorsunuz. Eğer ki aldığınız ampul piyasada satılan bu şekilde LED ampul ise, ki bu LED taktığınızda yanmayabilir. Önce şu şekilde takarsanız, çevirirsiniz. Yanmazsa ampul, bu sefer bir tur daha attırıp o şekilde döndürüyorsunuz. Çünkü LED'lerde artı eksi var. Normal dipsiz ampullerde artı eksi yoktur. O yüzden o yönüne de dikkat etmeniz gerekir. Böylelikle ampullerin nasıl değiştiğini göstermiş oldum. Dediğim gibi renk değiştirmek isterseniz de piyasada satılan şu malzemeden bulup alabilirsiniz. Elimdeki bu beyaz duyla orijinali arasında hiçbir fark yok. Daha önce değiştiği için bu şekilde. Yoksa aralarında hiçbir fark yok. Tekrar takıyorum yerine. Yalnız bilginiz olsun. Gösterge ampulleri bu şekilde değil. Gösterge ampullerinin ampulleri burada gördüğünüz gibidir. Bu şekilde ve içindeki şu ampul çıkmaz. Çıkartamazsınız bunu çünkü aşağıya lehimlidir. Gösterge ampullerini bu şekilde yapmışlar. Onun da bir yöntemi var. Yine piyasada satılan aşağıya alt kısmına lehimlenmiş üstü led olan ampuller var. O şekilde satılıyor. Gösterge ampullerinizi de yine rengini değiştirmek isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Onunla ilgili de bir tane video çekeceğim ileride. Sizlerle de paylaşacağım. Şimdi deniyorum. Eğer ki led ters takılmışsa muhtemelen yanmayacaktır. Ki gördüğünüz gibi sağ taraf karanlık. Muhtemelen led'i biz ters taktık. Size de böylece göstermiş oldum. Yanmaması durumunda ne yapmanız gerektiğini bu şekilde siz de görmüş oldunuz. Evet. Şu anda iki tarafta yanıyor. Videoda güzel görünmeyebilir tam ama şu anda aslında gayet mavi bir ekran var. Bunu hangi rengi isterseniz o renkte led alarak değiştirebilirsiniz. Şimdi tekrar toplayacağım ben.
Yine toplarken de hızlı olacağım. Çünkü dediğim gibi daha önce konsol söküm videosunu çekmiştim. O yüzden hani konsolun nasıl söküldüğünü görmek istiyorsanız diğer videolardan nasıl söküldüğüne dair içerik bulabilirsiniz. Oradan inceleyebilirsiniz. Şimdi tekrar takıyorum malzemeleri yerlerine. Daha şöyle.